Başkentte tekerlekli sandalyeye mahkum bir baba ve birlikte yaşadığı annesi kapılarına dayanan bir taksiciden öldüresiye dayak yedi. İddiaya göre anne oğula bunu yapan taksici uyuşturucu ticareti yapıyordu. Engelli olan baba da hem kendi çocuklarını hem de mahallesindeki diğer çocukları korumak için onu bu konuda uyarmıştı. O taksici evlerini bastı, anne ve engelli oğluna dehşeti yaşattı.
Kapının önünde geldi girdi, benim kapının önünde girdi girdi, vurdu vurdu vurdu, yıktı beni, komalık etti.
Eline yüzü ağzı burnu kan içinde. Adam bunun üstüne çullanmış, buna vuruyor. Kalk lan dedim. Beni tuttu yere indirdi.
Anneme vurdu, onu affetmeyeceğim.
Tekmeledi, yumrukladı, engelli ve savunmasız Bülent Talip Aksu'yu tekerlekli sandalyesinden kaldırıp yere çarptı. Saldırgandan oğlunu kurtarmaya gelen yaşlı anneye de saldırdı.
Bir yanımda %94 engelli Bülent Talip Aksu var. Diğer yanımda ise onun annesi Nermin teyze 66 yaşında ve çok yakın bir zamanda bypass ameliyatı geçirdi. Ama ikisi de tam 2 gün önce acımasızca darp edildi. Üstelik mahallenin torbacıları tarafından. O darbın tek gerekçesi ise torbacıları bir daha burada çocuklarımızı zehirlemeyin diye uyarmaları oldu.
Adam sana saldırmış. Sen orada adama sen bana dur da bana vurma mı diyeceğim bacım.
10 yıl önce geçirdiği bir trafik kazasından sonra tekerlekli sandalyeye mahkum oldu iki çocuk babası Aksu. O günden bu yana zorlu bir yaşam sürse de evlatları için hep hayata tutunmaya çalıştı.
Artık bıktık biz bu duraktan. Ben bu adama dedim ki kardeşim buralarda esrar satma. Ben çocuklarımdan endişe duyduğum için bu adamdan muzdarip oluyorum. Evet bacım, evet bacım.
Mahallede korkuyor bunları şikayet etmeye.
Evet.
Ankara Etlik'teki mahallelerinde uyuşturucu sattığını iddia ettiği bir taksi şoförünü evlatlarını korumak için önce uyardı ama hiç beklemediği bir karşılık aldı.
Evin önünde beni dövdü. Annemi dövdü.
Anne oğul onlar şimdi evin içerisinde çaresizce bekliyorlar. Sokağa bile çıkamıyorlar. Çünkü sokağa çıktıklarında can güvenliklerinin olmadığını düşünüyorlar.
Gitsem de yani korkarak giderim.
Anne oğul gözü dönmüş caninin bir an önce hak ettiği cezayı almasını istiyor.
Şu anda açıkta geziyor. Yeter ya, yeter.